Evet sevgili Es Gazete izleyenleri, e, Hürriyet Gazetesi, Eskişehir Hürriyet Gazetesi köşe yazarı ve spor muhabiri Soner Uçak'la Eskişehirspor'u değerlendireceğiz. E, Eskişehirspor'da neler oluyor onlara bakacağız. Evet e, Soner, Eskişehirspor e, iyi gitmiyor. Haftalardır galibiyet yüzü göremedi. Hep beraberlikle gidiyor. E, neden bunlar yaşanıyor? E, sen daha iyi biliyorsun. Ben de az çok gözlemliyorum bu konuyu. E, ancak e, futbolcularla hoca ya da hocayla yönetim arasında sıkıntılar var gibi geliyor bana. Çünkü e, iyi gitmeyen bazı şeyler var. E, ilk yarı e, iyi giden bir Eskişehirspor vardı. E, şimdi e, beklenen sonuçları bir türlü alamıyor. Bu da e, seçim süreci de yaşanıyor. E, bu beraberlikleri niye bağlıyorsun?
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Eee, beraberlikler işin aslı doğal. Yani ikinci yarının daha zor geçeceğini ta ilk yarıdan beri herkes söylüyor. Eee, çok fazla abartmamak lazım ama eee, kötü olan durum eee, çok fazla şans tepti Eskişehirspor. Yani beraberlik alırsın, yenilirsin de, iyi, iyi mağlubiyetler de alırsın ama Eskişehirspor o kadar kötü şanslar tepti ki yani üste tırmanacağı, rakiplerin puan kaybettiği haftalarda inanılmaz puanlar kaybetti. Eleştirilen nokta bu zaten. Yoksa Elazığ'ın, Elazığspor'un en alttan birdenbire işte üç dört maçtır yenilmeme gibi bir eee, başarı gösterdiği ligde ki eski dönemler gibi açık ara şampiyonluğun yaşanmayacağı bir ligde Eskişehirspor'un da beraber kalması doğal. Yalnız tabii bakıyorsunuz son beş haftadır kazanamayan bir Eskişehirspor. Ee, sürekli beraberlik alan bir Eskişehirspor. Muhakkak belli başlı şeylerin yolunda gitmediğinin sinyalleri bunlar. Yani saha dışından çok saha içinden.
Bir parantez açayım. Aslında hoca da buna e, bir toplantıda söylemişti. İkinci yarı daha zor olacak çünkü takımların e, nerede olduğu az çok belli oluyor. E, altta olanlar biraz daha yukarı çıkmak için mücadele verecek demişti.
Ersun Hoca'nın yanılgısı şuradaydı. Ersun Hoca makasın açılacağını tahmin ediyordu. Yani biz de hatırlarsa e, bu ard arda iki hafta, üç hafta toplantı yaptığı bir dönem şey dedi bize sürekli işte makas açılacak, biz ondan sonra daha rahat futbol.
Evet.
Yani Gençler Birliği maçı sonrasında yaptığı toplantı. Biz ne demiştik Gençler Birliği maçı öncesi? Ya bu kırılma maçıdır. Burada kaybetme gibi bir lüksü yok ve gitti kazandı. Kazandığı son maç. Yani evet, son maç o. Ondan sonraki hafta yaptığı basın toplantısında dedi ki arkadaş işte iki üç maç sonra makas açılır. Biz futbolumuzu oynarız. Üste doğru tırmanırız. Yanıldığı nokta burada oldu. Bütün hedefleri de ona göre ayarlamıştı. Yani işte ee, belki bundan dolayı da takımdaki kazanma duygusunu daha çok futbol oynamaya doğru sevk etti.
Bunun da başarılı oldu mu? Bunda da başarılı olmadı. Yani iki şeyden birinde başarılı olursa
Onu da soracaktım. Futbolda peki başarı, yani oyunda bir şey var mı?
değil. Yani Galatasaray maçını kaldıralım ki tırnak içinde bana göre hani direkten dönen top doksanıncı dakikadaki bir top.
Evet.
Yani sen oraya sıkıştırırsan zaten oyunu ki Galatasaray yok ortada. Yani Galatasaray ortada olsaydı sen bu futbolu oynasaydın derdin ki ya hakikaten öp başına koy. Ama Galatasaray'ın ortada olmadığı bir maçta sen topu çeviriyorsun, atağa kalkıyorsun, rakip gelemiyor. Böyle bir maçta gol atamıyorsan zaten yani kalkıp da çok iyi oynadık demenin bir anlamı yok. Yani karşında rakip yok. Tırnak içinde rakip yok. Elbette ki Galatasaray güçlü, işte Türkiye'nin en pahalı takımlarından biri falan. Ama e, motive olamamışlar, kafası başka yerde, çok iyi değiller, hepsi dökülüyor.
Kafası başka yerde. Evet, evet.
Yani Erkan işte bizim taraftarlar koyuyor şeye, taraftar sitelerine Erkan madara etti, bakkala gönder. E, hakikaten böyle bir maçtan bahsediyoruz. At bir gol rahatla. Ki ondan sonraki şeyde işte hani o biraz aldatıcı oldu belki. Yani biz bu futbolla rakipleri ezer geçeriz ama alttan öyle bir şey geliyor ki, baskı geliyor ki adamlar papuç bağlı düşmemeye oynuyorlar işte. Ya diyorum ya yani her şeyin yaşanabileceği bir lig. Benim korkum şu, bundan sonraki süreçte eğer kazanamama e, fobisi devam ederse, geleneği devam ederse hani çok büyük endişe yani. Daha üçüncü düşecek takım belli değil. Tamam, Akhisar, Mersin garantiledi bir yerde belki ama üçüncü kim olacak? Diğer takımların da bundan sonra öyle düşelim, düştük psikolojisine gireceğini çok e, düşünmüyorum işin aslı. Her an dengeler değişebilir. Eskişehirspor'u işte milli arayı iyi değerlendirip bir an evvel e, kendini kurtarması lazım. Kurtarmak dediğimde artık ben tahmin ediyorum e, Ersun Hoca'nın da kafasında bitti. Yani ilk dört hedefi bitti yani bir kere. E, ne kurtarmak dediğim ne? İşte sekiz, dokuz, yedi iyi sıralamadır şu görünen tablo itibariyle. Buraya çıkacak benim hasretle beklediğim, akıllıca bir hareket olup olmadığı herkes tarafından tartışılır ama Eskişehirspor adına en güzel adımlardan biri olacağını düşündüğüm gençlerin forma giymesi. Bizim Fatih Nuri'miz nerede? Ee, bizim Erkut, ya aldınız işte çok methettiniz sonra. Görelim abi, beş dakika görelim.
Evet. Şimdi Fenerbahçe'de görüyorsun, e, kupa maçında gol atıyor, evet.
Salih diye bir çocuk çıkarıyor, tak diyor. Yani bir de hani bu kadar genç oyuncu aldın sen. Ya Mirkela'dır, işte Serol yeni yeni forma giyiyor, işte Tarık hani biraz tamam formaya da ben de varım. Aytaç bir Mersin maçında çıktı, kayboldu. Ee, Erkut ki ben özellikle Fatih Nuri ile Erkut e, ikilisinin mutlaka kısa dönem içerisinde forma giymesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu çocuklar yani Beklenti içerisinde olan çocuklar. Hani diğerleri biz daha pişmedik, var, vaktimiz var falan diyebilir ama bu çocuklar beş dakika on dakika girdi.
Bir de Ersun Hoca dikkat edersen hep e, genç olduğundan bahsediyor. Takımın ilk üçte ol...
Değil yani.
Şöyle yanılgı var bence. İlk on bire baktığın zaman genç değiliz. İlk üçte değiliz mutlaka.
Değil, değil. İlk on birde tahminim yirmi altıyı geçecek.
İlk on bir hadi on iki, on üç onları oynatıyor devamlı. E, diğer oynatmadığı hepsini kadroya taktığın zaman, dahil ettiğin zaman tabii ki genç görünüyor ama devamlı oynayan e, on birdeki on iki ya da on üç, on dört kişi diyelim mümkün değil.
Yani işte
Yani üst sıralar hatta yaşlı denebilecek şeye kadar çıkabiliyor.
ben, ben genç futbolcuyu seviyorum. Ben genç bir takım kuracağım diyorsa, yani Eskişehirspor'dan kimse bu sene şampiyonluk beklemedi. Avrupa hedefimiz vardı. Bunu da kupayla gideceğiz, değil mi? Yani göründü bu olay. Ve sen halen şu iddiadaysan, ben genç takım kuracağım iddiasındaysan, bir kere ya kötü oynayan Kamara, ki Kamara'yı kesinlikle kötülemiyorum. Bence Eskişehirspor'u hak eden, Eskişehirspor formasını taşıyabilecek bir futbolcu. Ya Kamara formsuz, niye taraftarlar arasına şey vuruyorsun? Ee, şiddet girsin istiyorsun veya laf girsin istiyorsun. Kes Kamara'yı abi yani.
Bu hafta da oldu gerçi.
Kes Kamara'yı, iki tane genci koy.
Onu da soracaktım. Necati ile bir oluyor, Kamara ile oldu. Neden bu? Hani şu
Bu neden? Bu çok kritik bir soru ve çok önemli bir soru. Yani her şey güllük gülistanlıkken bunlar göze batmaz ama dediğim gibi taraftarla futbolcu arasında mesela Necati bir gerilim yaşadı. Eskişehirspor yönetimi ne dedi? Ya futbolcudur, böyle şeyler olur, büyütmeyelim. Ama büyütme eyleminin de şöyle bir şeyi var. Yani getirisi olabilir. Ya bundan sonrakini de büyütemezsin artık. Ondan sonrakini de büyütemezsin. Ondan sonrakini de büyütemezsin. Ve dolayısıyla e, bu devamlılığı sağlayabilecek şey de olsa bence hani göstermelik de olsa arkadaş biz bunu yapan futbolcumuza bu cezayı veriyoruz. Bu biline deseydi ha, Kamara elini sallamazdı. Ya Veysel ki Veysel bak dört dörtlük bir insandır yani antrenmanda hiç büyüklerine saygısızlığı veya şey. Veysel ya sinirlerine hakim olacaksın. Sen profesyonelsin. Sen trilyon kazanıyorsun orada. Elbette kimsenin kimseye küfür etme hakkı yoktur. Bundan bahsetmiyorum. Kimseyi, kimseyi rencide etme hakkı yoktur. Ama taraftarın da biraz daha hani futbolun en amatör kısmı taraftarlıktır. En ruhsal, ruhsal manevi kısmı da ama taraftarlıktır. Yani taraftar belki sinirlenip ki tırnak içinde açayım, gençtirler. Hani Türkiye taraftarının eğitim seviyesi çok önemlidir. Bunları da göz önüne aldığımız zaman taraftarın yapmış olduğu harekete ya sen profesyonel bir futbolcu olsa ulan ben de senin dersen e, çirkin bir noktaya taşınır. Bunu şey yapmayacak. Yani e, buna müsamaha etmeyecek yönetim olarak. Müsamaha edersen ardılı gelir.
Evet. Şeyi ne diyeceksin? Peki e, hoca, e, futbolcular ya da hoca yönetim arasında bir problem var mı?
Valla hocayla Yönetim arasında problem yaşandı. Geçtiğimiz e, yanılmıyorsam Mersin maçı öncesi Ersun Hoca ile bu yolları e, hatır, yani yanlış hatırlamıyorsam yanılmıyorum da böyle bir durum var.
Sezon başı diyelim ona, evet.
Ha, sezon başında yani ilk iki maçtan yenilgi alındı. Yönetim içerisinde çatlak sesler çıktı. Ersun Hoca'yı gönderelim göndermeyelim ki Halil Ünal'ı tebrik etmek lazım. Niye tebrik etmek lazım? Ee, o dönem Ersun Yanal'ın arkasında durdu. Ama bu tebriğin de arkası gelecek mi? Yani şimdi diyorlar ki bilmiyorum, hiçbir bilgim yok ee, ve e, resmi bir belgem de yok bununla ilgili. Diyorlar ki Kamara para alamadı. Hoppa ne oldu? E, futboluna yansıdı bu olay. Ya bu ciddi bir suçlama değil mi? Bunu bir yerel gazete yazıyor, hemen yalanlama. Bir ulusal gazete yazıyor. Pıs. Yani böyle olmayacaksın. Yalanlıyorsan sonuna kadar yalanlayacaksın. Yani işte burada bizim Serkan yazdığı zaman Serkan gördüğümüz çocuk tıfıl bilmem ne hemen kınama.
Hemen kınama geliyor.
Ya fanatik yazıyor.
Kimsenin sesi çıkmıyor.
Kimse yok yapmayacağım bunu o zaman e, bana güven vermezsin. Veya işte yazıldı çizildi bir yöneticiyi bir futbolcu kovuyor. İşte Erdal Şahbaz açıklama yapıyor daha sonrasında. Yöneticiyle futbolcu arasındaki ilişkinin seviyeli olma, belli bir seviyede olması lazım. Tamam da bunu yapan senin yöneticin, benim yöneticim ve onun yöneticisi değil ki. Sen yönetim olarak hani şunu diyorum, yönetim ne kadar futbola etki eder? Çok etki eder. Tavrıyla, davranışıyla, ödedikleriyle, ödemedikleriyle çok etki eder. Ama şu pozisyonda yönetimle hoca veya yönetimle futbolcu arasındaki bir tedirginlikten kaynaklı düşüş var mı derseniz inanmam. Yani inanmam bir, olmamasını temelli ederim iki.
Evet, bir tutarsızlık da var yönetimde. Şimdi her bir dönem işte üç hafta üst üste hem hoca hem <clears throat> şey yönetim bir açıklama yaptı. Bence bu açıklamalar yani kamuoyunda işte e, bilinçlendirme adına bilgilen güzel şeylerdi, güzel başladı ama son iki haftadır durdu. Neden durdu? Bence bence o arada para sıkıntısı yaşandı. Onu kapatma adına bir şeyler yapıldı.
Yok, ben öyle düşünmüyorum şimdi.
E, ben tahminim. Neden durdu şimdi peki? E, iki haftadır açıklama yapılmıyor. Ne hocadan var ne yönetimden var.
Ben izah getireyim, izah getireyim. Ee, yani tahminimi söyleyeyim en azından. Şimdi seçimler malumunuz. Yani şu anda Halil Ünal yönetimi biz seçimlere oynamıyoruz deseler de e, pabuç bağlı yani Mesut Hocam boş gelmiyor. Çok dolu geliyor. Yani Mesut Hocam'la şu anda git görüş çok mutlu. İnanılmaz umutlu. E, Halil Ünal yönetimi de umutlu. Şimdi biri ben kazanacağım diyor, öteki onlar kim kazanacak diyor. Birinden biri yalan atıyor veya tırnak içinde tahmini yanlış. Şimdi tahmini yanlış olan taraf kimdir sence? Herkes mesela ben bu konuda artık çekimserim. Yani bana göre şu anda başa baş gidiyor biliyor musun olay? Halil Ünal'ın işte o hani yönetiminin o işte hocayı basın karşısına geçirmesi, Erdal Şahbaz'ın başın basın karşısına geçirmesi Bu dengeyi biraz daha kendi lehlerine çevirmek için yapmış oldukları adımlardı. Güzel adımdı. İnan ben o iki hafta var ya ne yazacağım diye düşünmedim. Bu benim için değerli bir şeydi. Çünkü taraftar senden bir şey bekliyor. Eskişehirspor kamuoyunu senden bir şey bekliyor. Sen birilerinin ağzına bakmak zorundasın. Birilerinin yaptıklarına bakmak zorundasın. Ya o birileriyle bizim aramıza ket girerse, duvar örülürse bizim aramızda bizle de taraftar arasında duvar örülüyor.
Evet. Soru işaretleri kalkmış oluyordu en azından.
Haliyle
Şimdi yeniden olmuş.
şimdi soru işaretleri yine türedi bak.
Evet, evet.
Yine türedi bak. Yarın işte Kamara yine parasını alamayacak olacak. Yarın Erkan birine küfür etmiş olacak. Yarın Necati birinin boğazını sıkmış olacak. Çünkü buna müsait bir ortam var.
Evet.
E bunun önüne geçmenin yolu ya sağlıklı. Yani Ersun Hoca'dan ben şunu beklemem. Ya bizim yönetici iyi, bizim Zafer Tüzün iyi, bilmem şu iyi. Bu senin görevin değil. Sen işini yap, futbolcuyu anlat bana. Ya bana de ki Kamara şundan dolayı düşüş yaşıyor. Bana de ki Necati şundan dolayı son vuruşları yapamıyor. Bana de ki Erkan'ın bu kadar yol kat, kat etmesinin sebebi şu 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 şu. Bunları de bana, ben de diyeyim hocam bravo. Sen kalkıyorsun ikinci to- ilk toplantı yapıyorsun, bir şeyler anlatıyorsun bilimsel. <laughs> İkinciyi yapıyorsun, ondan sonra kalkıyorsun işte bir yöneticimiz ya Halil Ünal iyidir kötüdür bu senin sorunun değil. Ya hadi yarın Mesut Başkan geldi şeye, yönetime. E, istifa mı edeceğim? Veya istifa etsen bu Eskişehirspor'un yararına mı olacak? Öte yandan e, hani bu seçim şöyle bir kanı var Eskişehirspor taraftarı. Korkulan bir taraf yani işte Mesut Hoşcan'la Halil Ünal arasındaki rekabet takıma olumsuz yansıyor. İnan böyle bir şey yok bak. İnan yok. Yani futbolcu buna bakmaz. Benim başkanım kim olacak ona bakmaz. Yeter ki yansıtılmasın.
Ya Hoşcan grubu da buna dikkat ediyor biraz. Ee, biliyorsun bir çıkış yaptılar. O da şey arasına denk yaptı, bilerek getirdiler. Yani araya denk getirdiler.
Ya bu onların sorunu değil.
Hı hı.
Yani Eskişehirspor eğer çift listeyle girecekse bence bana göre ya Hoşcan bildiğini dökmeli arkadaş, ben dikkat ediyorum. Yok, bu senin sorun değil. Yani Eskişehirspor'un başarılı olup olmamasından birinci sorumlu kişi Halil Ünal yönetimidir. Ya ben muhalefetsem ve sağlam bir muhalefetsem şimdiye kadar yapılan hataları söylemek de benim yapmam gereken bir şey. Bundan sonraki hataların önüne geçmek de. Ya çünkü e, benim görevim. Bunu yapamadıktan sonra muhalefet olmanın pek bir şeyi kalmıyor. Yani muhalefet dediğin şey işte şimdi kongreye çalış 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 çalış, delegelere git konuş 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 konuş, ondan sonra git. Yok abi, taraftar böyle bir muhalefet istemiyor bence. Taraftar diyecek ki arkadaş S-Spor'u sen niye sattın, kime sattın, kim, neden sattın? Bunu muhalefet diyecek. Bunu ben dediğim zaman ben muhalefetin sesiymişim gibi oluyor. Yani taraftar bile şu anda onu diyemiyor, biliyor musun? Yani Hoşcan'ın adaylarının açıklanmasının böyle bir handikapı var. Yani kim ne derse desin Hoşcancı olacak ve kim Halil Ünal'ı methederse etsin Halil Ünal'cı olacak. Bak şu denge çok kritik. Halil Ünal nedir abi?
Ya Halil Ünal son beş sezonda Eskişehir'in iyisiyle kötüsüyle buraya taşımış bir adam. Geçmişi de var. Bak geçmişini konuşmuyorum. Halil Ünal o yüzden Eskişehirspor ya yıkılsa da dökülse de tarihinden çıkamayacak bir adamdır. Yani tarih, ha, Eskişehirspor'un ee, done taşlarından biridir. Çıkaramazsın Halil Ünal Eskişehirspor tarihinden. Bu yüzden Halil Ünal tarafının, yani seçimde de onun tarafında olacak, işte şimdi de gönül birliği yapmış, hiçbir adamın şöyle bir komplekse girmemesi lazım. Ya Halil Ünal büyük başkan. Ya kimse küçük demiyor. Halil Ünal hata yaptı, yapmadı diyor. E, mesela şimdi iki ayrım var, sen de bilirsin yani. Hani yaklaşım gazetecilere, birbirimize, ona, buna, şuna. Yaklaşım şöyle: Halilci, Mesutçu. Ya Halilci olamayanlar Mesutçu, Mesutçu olamayacaklar Halilci olmasın.
Evet.
Yani nasıl? Mesela Halil Ünal çizmiş şöyle, tamam mı? Arkadaş şunlar, şunlar, şunlar benim yönetimime, benim çevreme gelebilir. Şunlar, şunlar, şunlar benim çevreme kesinlikle gelemez. İsim değil, bak mantalite yaptıklarıyla ilgili. Şimdi onlar Mesut Özcan tarafına geçmesin arkadaş. Veya Mesut Özcan'ın işte şunlar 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 benim listeme giremez. Şunlar şunlar benim çevremde dolaşamaz dedikleri adamlar da Halil Ünal'ın yanına gitmesinler. En büyük kötülüğü o zamanlar yaparlar. Ortak payda o zaman yönetim olur. Eskişehirspor olmaz. Yani bunu sağlayabilecek bir e, mecraya çekilirse kongre, inan o kadar güzel bir Eskişehirspor olacak ki kim gelirse gelsin o zaman. Çünkü korkacaklar o zaman yönetimler hata yapmakta. Ama bunu bağlanmadıktan sonra
Yani kutuplaşma olmasın, ortak noktada buluşulsun, hatalar varsa onlara herkes anlatsın, şimdiden de anlatılmasın.
yok. Yok yok, kutuplaşma olsun. Yani kutuplaşma olsun ama o kutuplaşmadan, o kutuplaşmadan iyi bir şey çıksın.
Hayır hayır, hayır. Ters anlamında. Hı.
Anlatabiliyor muyum? Benim derdim ya Halil Ünal'la Mesut Özcan ömür boyu konuşmayacak. Eskişehirspor ne kaybeder? İyi bir yönetim olursa hiçbir şey. Ya çünkü Eskişehirspor ne bir ticari şeydir yani, işte Eskişehirspor gidip birine ya veresiye bir kilo üzüm ver bilmem ne der mi? Yok. Eskişehirspor bir kulüp. Bu geleneği yani böyle bir yönetimi yaratmak, yani bu çift liste böyle bir yönetim, böyle bir yönetim tarzı. Mesela ya Es, Estor verildi mi verilmedi mi sen biliyor musun gazeteci olarak?
Çıtayı yükseltmek amaç o yani. Yok.
Evet, benim duyumum ne verildi. Arkadaş bunu yönetim söylemedi. Ya muhalefet sen niye? Ya Mesut Özcan tamam Allah'a var iki kere çıktı söyledi, dedi bu yapılmasın işte seçimler beklesin. Ama muhalefet Mesut Özcan'dan ibaret değil ki. Yani Mesut Özcan'ın listesinde yer alan her adam şu anda Eskişehirspor'un geleceğiyle ilgili bir şeyler söylemek zorunda. Sen oraya adaysın.
Evet.
Yani bak bu nereye gidiyor biliyor musun ağır ağır? Ben sana söyleyeyim. Mesut Özcan işte yanına aldıkları, aldığı iki üç tane kurmayıyla beraber yine ön saflarda cansiperhane savaşacak.
Arkasındakiler yine şu anki yönetimde bazı isim, isimler var ya eleştirdiğimiz. Onlar gibi duracak. Yok abi, o koltuk pahalı olması lazım biraz. Yani biraz bedel ödemesi lazım o koltuğa aday olan insanların.
Evet, yani şimdi e, seçim yaklaştığında da eleştirmenin ya da e, olumsuz şeyler söylemenin bir anlamı yok. Şimdi story olayında e, ki gibi e, verilip verilmemesinden ziyade o ikinci bir aşamada e, şekil olarak çok yanlış bence. Şimdi birini belirliyorsun, sen ona vereceğim diyorsun.
Ya tüzükte bunun şeyi yok ama Mustafa.
Yöntem, yöntem çok farklı. Yani tüzük müzik, yani o önemli değil.
Tamam tamam. Vicdan, vicdanlar şey yapıyor.
Yani şimdi ha, evet, yani orada bir yöntem oluşturmalı ki en pahalı kim verirse, en fazlasını kim verirse ona verilmeli.
Tamam, doğru diyorsun.
Bir yöntem oluşturulmalı.
Şartını da bilmiyoruz ki abi.
Yani bunu ben birini belirledim, Estora'ya ona verdim. Yok arkadaş, bu olmaz. Yani burada Eskişehirspor'un e, paraları bir şekilde iyi değerlendirilmesi lazım.
Ya, tahmin ediyorum hafta,
Kimseye de açıklamada yapılmadı. Buna, yani bu çok yanlış bir şey.
yok, yok, hafta içi bu konuyla ilgili açıklama yapılacak mı yapılmayacak mı bilmiyorum ama hafta içi yine yani sezilerim e, beni yanıltmıyorsa veya iki üç kişiden duyduğum duyum beni yanıltmıyorsa Eskişehirspor basın sözcüsü Erdal Şahbaz yine basın karşısına çıkacak. Ya salı ya çarşamba günü olacak bu. O zaman herhalde bu soruların cevabını da net bir şekilde alıp taraftarlarla da paylaşmış olacağız diye düşünüyorum.
Anladım. Tamam. Teşekkür ediyorum. Başka söylemek istediğin bir şey?
Ben teşekkür ederim. Ha, kazanalım abi. Özledik. Herkes özledi.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Bir de şey soracağım, ben merak ediyorum. dokuz hafta geride kaldı ikinci yarı için. İlk yarı ile ikinci yarının dokuz haftasında e, puan farkı ne kadar? Çok mu kaybettik?
İlk yarıyı yok. Hesaplayalım hemen. İlk yarıda ilk iki mağlubiyetten sonra iyi bir şey yap, şey yapıp on dört puan falan topladıydık yanılmıyorsam. Yani ilk yarıda, ikinci yarıda on iki puan topladık.
Hmm, anladım.
Tabii bunda mağlubiyet sayımız daha az. Tabii bir mağlubiyetimiz var Kayserispor. Hep beraberlikler bu seviyeye getirdi. Yani iki puan handikapı biz beraberlikle aldık.
Evet.
Yani bunun ya bir de beraberlik o kadar pis bir şey ki. Ee, durum ki ya eleştireceksin ulan bir puan diyorlar. E, methedeceksin ulan bir puan diyorlar. <laughs> Anlatabildim mi? Yani Ersin Hoca'nın bize heyecan yaşatması lazım. Ya şampiyonluktur, beşinciliktir, kupayı ama kupada böyle bir tab- şeyi yok. Geri adım yok. Ama ligde arkadaş bundan sonra oynayalım. Yenilelim ama oynayalım. Hakikaten. Bundan sonra öyle yapalım. Bundan önce yenilmeyeden oynamak önemliydi.
Tabii kupa kupa daha önemli.
Kupa çok daha önemli bizim için artık.
Evet.
Çok çok e, kritik. Yani Ersun Yanal'ın ve yönetimin geleceğiyle ilgili kupanın önemi arttı.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet sevgili Es Gazete izleyicileri, haftaya tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.